3 Mart 2023, hava sıcaklığı 20 derece. Yağmur geliyor şu anda. Şu anda yağmur geliyor. Devşirme usulü bölme yapacağım. Çok sıkışmış olan arılarım var. Ondan dolayı devşirme usulü bölme yapacağım. Yağmur geldiği için büyük ihtimalle tarlacıların bir kısmı uçmayacak ama inşallah problem olur, olmaz. Evet, şu şekilde güçlü bir arımızdan kapalı yavrulu, az da açık yavrulu, çıkmak üzere olan kapalı yavrular var. Şuralarda larvalar var. Dikkat etmemiz gereken şey ana arının bu çıtanın üzerinde olmaması. Gerçi daha önce devşirme yaptığım bölmede ana arıyı da koymuştum. Ama herhangi bir problem yaşamamıştım. Bölme devşirme olduğu için içerisindeki tarlacı arılar uçup gidecekler. Siz bu bölmenin içerisine ana arıyı da koysanız içeride yavru arılar kalacağı için anayı kesmeyecektir. Tabii bu bir risk ama yani neticede risksiz yaşanmıyor. Evet. Şimdi çıta çektiğimiz arının yanına gidelim. Arımız şu şekildeydi. Şimdi bunu biraz sıkıştıracağız yan tarafa doğru. Yanına bölme tahtası koyacağız. Ben bu arıyı sıkıştırmasaydım bu arı meme yapıyordu.
Hı. Aa.
Meme yaparsa işimiz sıkıntı.
Oğula gider.
Oğula gitme ihtimali yüksek.
Aa.
Evet. Şimdi arımızı tekrar 9 çıtaya düşürdük. Şöyle bölme tahtası şeklinde olan şerbetliğimizi de içine sığdırıyoruz. Tabii buradan besleme yapmıyorum ben. Ben buradan besleme yapma taraftarıyım.
Arının üzerinden yiyeceğini eksiltmemek gerek diye düşünüyorum.
Mehmet oraya çıkar mı? Mehmet, o buraya şerbeti nasıl çıkacak?
Efendim Celal amca. İçeriden. Alttan.
Alttan alıyor.
Aynen.
Ya.
Evet. Bu arada yağmur da geliyor. Yine aynı pozisyonda olan şöyle bir arımız var. Bu arımızdan da şimdi bir çıta çekeceğiz. Böyle biraz geriden alayım bunu. Yağmur da geliyor. Tek endişem tarlacıların bu durumda tekrar belki yerlerine gidememesi olabilir. Ama gideceğini düşünüyorum ben. Bu arımız da bu şekilde. 10 çıta. Bu sabah bir çıta vermiştim. Diğerinde larvalar vardı, kapalı yavrular vardı.
Ha.
Bunda da günlük yumurtalı bir çıta
Bunun cinsini biliyor musun?
arayacağım. Bilmiyorum Celal amca. Risk almamak için günlük yumurtalı çıta önemli. 4 gün sonra tekrar böldüğüm arıya bakacağım. Bunda da güzel kapalı yavru var. O yüzden
Evet, var.
diğer kovandaki yapacağım bölmeden artık günlük yumurta arayacağım. Ana arıyı kontrol ediyoruz. Ana arıyı kontrol ediyoruz. Ortadan bir çıta çektim ki daha güçlü bölme olacağını düşünüyorum. Ana arı burada yok.
Var mı anarı?
Ana arı burada yok. Şu şekilde. Bunda da güzel kapalı yavru var. Evet. Şu kapağımızı geçici olarak örtelim. Yağmaya sebebiyet vermemek için. Tekrar bu çıtayı da yerine koyalım.
Yağmur yağacağı için biraz hızlı hareket ediyorum. Kovanımızın ağzı açık olacak. Tarlacılar çıkacak. Evet. Şimdi fazla yaklaştırmadan şu şekilde tekrar anayı bir kontrol edeyim. Evet, ana arımız burada yok. Bu yüzde, evet, bu yüzde de yok. Şöyle fazla çıtaları birleştirmeden biraz ayrık olaraktan şu şekilde yerleştiriyorum. Devşirme yapmak için şöyle arada 2-3 santimlik çıtaların arasında boşluk olacak. Şimdi tekrar yine güçlü bir kovana gidiyorum. Yine güçlü bir kovana gidiyorum. Yine oradan önce tabii şu çıta çektiğimiz kovanı bir düzenleyelim. Evet, yağmur da geliyor. Şimdi hızlı yapıyorum aslında bu işlemi ben. Şu anda hızlı olmaması gerekiyor normal şartlarda.
He?
Çünkü çıtaların arasında ana arıyı sıkıştırma ihtimalimiz olabilir.
Hava yağacak.
O yüzden hızlı yapmamak gerekiyor. Ama ben hava yağmurlu olduğu için, yağmur yağacağı için hızlı yapmak zorundayım. Evet, şunu da şöyle örttük. Şimdi bunların üzerinde
Lan Mehmet ne pratik adam maşallah.
şu şekilde grafik çizdim. Bu grafiklerin hepsinde tek tek işaretleyeceğim. Şimdi diğer kovanımız da şu. Üzerinde körük olan kovan. İlacı unuttuk ama daha aslında önemli değil. Evet, bunda biraz şerbet var. Üst şeyinde, üst şerbetlikte.
Kapağın üstüne koyduğumuz zaman sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde. Bu arımız da şöyle 10 çıta. Şu şekilde. Bakarsan bağ oluyor. Bakmazsan dağ oluyor.
Evet.
Evet, aynı şekilde buna da günlük yumurta nerede olabilir bir bakacağız. Bizim için şimdi günlük yumurta önemli. Bunda biraz arama tarama yapacağız. Şimdi bu çıtayı bugün koymuştum. Ana arı burada olabilir. Bu çıtayı yaklaşık bir saat önce koymuştum. Arı hemen sarmış, kabartmaya başlamış. Evet, bu çıtayı bir saat bilemedin 2 saat önce koymuştum. Bu temel petek arı sarmış ve kabartmaya başlamış.
Ay. Evet.
Bu akşam bunu kabartır diye düşünüyorum. Şimdi benim için önemli olan günlük yumurta. Diğerlerinde kapalı yavrular vardı. Larvalar vardı. Muhtemelen günlük yumurta da var. Ama ben işimi riske atmamak için
Mehmet yüksük yapmış o.
günlük yumurta bulmak zorundayım. Evet, burada günlük yumurtalar var.
Mehmet oradan bir de yüksük yapmış.
Bu benim ana arı üretme çıtam. Ana arı Happy Bees ana üretme kovanları var. Ondan almıştım. Onun çıtası bu. Evet Celal amca, dediğin gibi arıda şeyler var.
Ha. Ne var?
Yalancı yüksükler var.
Ha, yalancı yüksük.
Arı diyor ki
Ha, bana ya katılacağım
aynen ya yer vereceğim ya da gideceğim.
yoksa ki
Evet, bir tane penisilin yedik. Parmağımızın ucundan. Kaç Celal amca kaç.
Allah.
<laughs> Yapıştırmasınlar.
Mehmet. Aha bak. Gönül deldirmeyek Mehmet.
Aynen öyle.
<laughs> Ay.
<laughs> Ay, ay.
Şeyi deldirmeyek Mehmet, deldirmeyek bunu.
Aynen, zırhı deldirme.
Allah.
<laughs> Çok güzel kapalısı var ama istediğim günlük burada da yok.
İstediğim günlük burada da yok. Evet, işte devşirmedeki ve diğer hani bölmelerdeki en önemli noktalardan biri.
Mehmet, ben gideyim de şerbet yapayım Mehmet.
Tamam Celal amca.
Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol. İşte günlüklü yumurta.
Mehmet, benim o şeyin üzerine bak, 3 çerçeveyi alta koydum. O bir tane eski çerçeveden o beyaz kabartmışydı ya.
He.
Onu şeyin üstüne koydum. Onda bal mul yok.
Tamam.
Ha, bunu da yapayım geleyim bakayım.
Tamam tamam.
Belki ben hafta içinde Samsun'a gitmem de.
Evet. Celal amca bir müsaade ederse anlatacağım inşallah. Evet. Devşirme bölmede önemli olan noktalardan birisi günlük yumurtalı çıtayı bulabilmek. Günlük yumurtalı mutlaka bulacağım bir yerden. Bir yerden mutlaka günlük yumurta bulacağım. Bu arada devşirme bölmede dikkat edilmesi gereken, hatta diğer bölmelerde de dikkat edilmesi gereken şey, bölme yaptığınız kovanda şerbet olmayacak. Bal da olmayacak. Bal ve şerbet olmayacak. Evet, bu da kapalı. Ana arımız burada. Ana arımız burada. Evet, kamerada görebiliyor muyuz? Ana arımız burada. İşte burada. Şöyle. Ana arımızı şöyle koysak. Şöyle. İşimiz daha güvende olur. Şuna bakalım. Burada var mı günlük yumurta? En son çıtadayız şu an. Şu an en son çıtadayız. Hayır. Burada da günlük yumurta yok. Bizim arımız bayağı bir sıkışmış. O yüzden şimdi bir tane kapalı yavru alacağız. Ana arımızı yerine koyalım. Bunu açmışken boş geçmeyelim. Evet, gördüm. Tamam. Hemen ana arımızı yerine yerleştiriyoruz. Şuradan şuydu galiba.
Şu siyah çerçeveydi diye düşünüyorum. Evet, arı artık rahatsız olmaya başladı. Şunu alıyorum. Burada kapalı yavru vardı. Şu şekilde. Larva da var. Sıkıntı yok. Bunu hemen götürüp koyalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada zincir oluşturmaya başlamış. Burada zincir oluşturmaya başlamış. Şimdi bunu kapatıyoruz. Bu şekilde. Evet.
Da inşallah diyor. Benim başıma biyo geldi diyor. Poleni koydu ya göze diyor.
Evet.
Yani belli bir zaman tüketene kadar diyor attı dışarı diyor, biliyor musun diyor. Nerede bir yerde denk geldim ben de öyle diyor ilaca diyor.
Yapmışlar şerefsizler işte. Bu mevsimde neyin ilacını yapıyorlar bilmiyorum. Evet, bu da başka bir kovan. Bundan günlük bulabilirsem bundan alacağım bir günlük. Şimdi buraya mı atmıştı günlüğü? Nereye atmıştı bu ya? Arılar memeye durmuş ya.
Hmm.
Tabii ha, şimdi çarşamba günü yağış gösteriyor. Yağış bir yağdı mı ayvayı yedik artık. Artık ondan sonra meme topla. Vallahi billahi. Ya şimdi yağış, yağmur geliyor ya.
Hmm.
Arı şimdi strese girdi. Karıştırıyoruz ya.
Arı sert bugün. Dün de ilaç değdi ya.
Aynen.
İlacın etkisi var. Ben de şurubu çekti mi diye baktım. Şurupları çekmişler. Birkaç tanesine çift koyduydum böyle 3'er kiloya yakın.
He.
Onların birini tüketmiş biri duruyor. Bu akşam bir parti götüreyim acaba diye düşündüm. Şimdi geldim abi.
He.
Arı da çok güzel çalışıyor. Ya ne bileyim işte. Yoksa bu akşam bir parti götürecektim. Şimdi bakıyorum. Kararsız da kaldım.
Vallahi birader beni korkutan şey ilaç.
İlaç.
Adam 5 santimlik ota ilaç atıyor şerefsiz. 5 santimlik ota ilaç atıyor. Böyle bir şey var mı ya? Adama dün gittik dedik. Ya akşam at dedik. Ben diyor akşam atamam diyor. Işık yakamam diyor. Müsait değilim akşam diyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbi ya. Ana burada. Evet, ana arımız da burada.
Maşallah çok güzel bir anı.
Aynen. Şimdi burada günlük larva var. Günlük atmış bu ya. Yapacak bir şey yok. Nereye gitti ya o? Bunu alacağız. Mecburen bunu almak zorundayım. En son günlüğü burada buldum. Aslında tam istediğim günlük de değil. Yapacak bir şey yok yani şu an. Şu an için yapacak bir şey yok. Günlük yumurta yok ya. Hep larvaya durmuş arı. O kadar geciktirmişiz ki yani ben normalde aslında bu arıya da ta geçen salı günü fırtına oldu ya. Ondan beri bakmıyoruz. Bir de kar yağdı üstüne. Şöyle gösterelim. Tanışma merasimi. Böyle zincir yapıyorlar şu aralara. Bir saat sonra bu çıtaları birleştireceğim. Şunu da işaretlememiz lazım. İstediğim kadar güzel bir günlük yumurta olmasa da yine de iyidir.
Yok yok güzel o iş yapar.
Ya tam istediğim günlük yumurta yok. Ben biraz diyorum ya arıya bakamadım. Yani bakamadım derken petek veremedik petek. Peteğe verseydik biliyor musun?
Daha ne bakacaksın abi ya? Arının içinde yatıyorsun daha ne bakacaksın?
<laughs> Ya öyle de.
Daha ne bakacaksın? İki gözün iki çeşme. İki gözünden bakıyordum, ha geliyorum bir de ben de bakıyorum dört göz oldu.
<laughs>
Bir de Celal Ağa geliyor bakıyor altı göz.
Ya bakma derken şöyle. Yani hava muhalefetinden dolayı biz geçen hafta kar yağdı ya.
<laughs>
Bir hafta bakamadık. Ya şuna bir boş petek getirecektim ya.
Dün canımız sıkıldı ama bugün arıyı açınca biraz rahatladık biraz mı?
Aynen öyle ya.
Vallahi bak. Aa şimdi çuvalı kaldırdım sadece baktım böyle baktım ki yavruyu uçuruyor. Arıya baktım. O plastikler vardı ya hani kapaklar.
Evet.
Maşallah güzel. Zayıf olan da var ama güzeller de bayağı var yani. Yoksam getirdik getirdik. Arıyı oynatmayacağım yapsam da karar da veremedim.
Bak şimdi yavruya bir stok vereceğim ki. Bir petek vereceğim ki. Şimdi bunu stok mu yapsın? <laughs> Yoksa yavru mu yapsın? He?
Ballı mı veriyor?
Aynen.
Boş yok muydu kabarmış?
Ya var da.
Yedireceğim malını diyor ama.
Yesin de. Adamdan günlük yumurta aldık, rahatsız ettik adamı.
Hakkını verek de.
Aynen öyle.
Şimdi yağmur yağacak inşallah. Ondan sonra da 2 saat yağmur yağar, sonra yine hava açar.
Aşağı.
Şimdi bu durumda da ne olacak? Arı açınca gidecek, polene dayanacak. Kapanınca içeri gelecek, ısıyı arttıracak. Ondan sonra yavru çıkacak, sıkışacak.
Çökecek falan.
Aynen öyle. Bala da çökecek. Ondan sonra bu sefer sıkışınca memeye de çökecek. Anladın mı? Evet, şimdi ne yaptık? Devşirme bölme yaptık. Devşirme usulü bölmede tek tek sıkışmış kovanlardan kapalı yavru ve larvalı artı günlük yumurtalı çıta aldım. Bal kesinlikle bu kovanda olmayacak. Şerbet kesinlikle bu kovanda olmayacak. Çünkü tarlacı arılar eski yerine döndüğünde bu adresi eski kovanına verir. Bu kovanı da çok güzel yağmalatırlar. Bugünlük bu kadar. Yağmur yağabilir. Çok fazla uzatmıyorum. Herkese bol kazançlar. 4 Nisan 2023, hava sıcaklığı 15 derece. 3 Nisan'da devşirme usulü bölme yaptığım arının çıtalarını dün açık bırakmıştım. Aralıklı bırakmıştım. Bugün onu birleştireceğim. Muhtemelen bir çıtada yavru silkeleyebilirim. Kovana dışarıdan baktığımda düzen tutmuş gibi görünüyor. Güzel bir çalışması var. Bir de içeriden bakacağız. Durum ne göreceğiz. Evet, kovanımızın içi şu. Arılar gayet güzel. Anlaşmışlar. Zincir yapmışlar.
Şöyle. Şu şekilde. Bu kovana şu an için bence arı çırpmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bunları ortaya doğru birleştireceğiz. Şuradan itibaren birleştirelim. Akşam üzeri bu kovana şurup verebiliriz. Çıtaları birleştirdim şu şekilde. Bugün hiçbir şekilde meme çevirmiş mi çevirmemiş mi onu kontrol etmeyeceğim. Bir sonraki seferde, yani bugün birinci gün olarak düşünüyorum. Dördüncü günde meme yapmış mı yapmamış mı o şekilde kontrollerimi sağlayacağım. Evet. Yanlara straforumuzu koyalım ama bu biraz küçük strafor. Belki işe yarar. Yine de koyalım şöyle. Belki işe yarayabilir. Şimdi kapağımızın içine ayarlayalım. Örtü bezimizi örtelim. Evet, çıtalarımızı da birleştirdikten sonra durum bu. 4 çıtalık farklı kovanlardan birer çıta kapalı yavru, larvalı ve günlük yumurtalı olmak üzere devşirme usulü bölme arı. Bu sistemde güçlü arıları zayıflatmamış oluyoruz.
Ve aynı zamanda bir tane de bölme elde etmiş oluyoruz. Tabi diğer bir avantajı, arıya bakamayacaksak birkaç hafta arı sıkışmışsa oğula gitmemesi için böyle bir sistemde yapabiliriz. Bu şimdi kendi ana arısını kendisi üretecek. Kendi ana arısını kendisi yapacak bu kovan. Evet. Buna arı silkelemeye gerek yok.